Merhabalar arkadaşlar. Yine yepyeni bir konuyla karşınızdayız. Evet, benim yine tahminler tek tek çıkmaya başladı. Daha önceden ne demiştim ben size hatırlarsanız? Ekim'in yirmisinden sonra özellikle çok ciddi anlamda soğuma bekliyoruz. Hatta pek çok bölgemizde. E, ve şunu söylemiştim yalnız, bak onu itiraf edeyim arkadaşlar. yirmi beş Ekim ve sonrasında bir kar yağışı bekliyorum demiştim ama iki üç gün sapmayla tabii ki bu kar yağışı öne alındı. Yani daha doğrusu yirmi ile yirmi beş Ekim arasında pek çok bölgede kar yağışı gerçekleşti arkadaşlar. Hatta pek çok yerleşim merkezinde yılın ilk karı yağdı. Bakın yerleşim merkezi diyorum, dikkat ederseniz dağları demiyorum, yüksek kesimleri demiyorum. Ve dolayısıyla bu sene çok erken bir soğuma gerçekleşti. Ve gerçekten daha önceki yılların Ekim aylarına baktığımız zaman bu sene, bu seneki sıcaklıkların bir hayli mevsim normallerin altında gerçekleştiğini çok rahat bir şekilde görmekteyiz arkadaşlar. Evet, e, bu işte aslında yine tabii ki bir La Nina etkisi, La Nina'nın etkisi ama sadece La Nina değil yalnız. Şimdi ben tabii hemen şu yanlışla düzeltmek istiyorum. Sanki iklimde tek söz sahibi La Nina'ymış gibi e, ele almak veya düşünmek tabii ki bir bilimsel yanılgı olur arkadaşlar. Üst batı rüzgarlarının yapmış olduğu salınımlar da yine bu konuda en önemli etkenlerden bir tanesi. Aynı zamanda Kuzey Atlantik ve Arktik salınım da aslında burada son derece önemli. Ee, peki bu soğuklar şu anda bitti mi? Biraz da ona ben gelmek istiyorum arkadaşlar. Soğuklar ya da bittiyse önümüzdeki günlerde bizi neler bekliyor ve yeni bir soğuk dalgası ne zaman gelebilir diye şu anda e, düşünüyorum arkadaşlar. Evet, e, şu anda aslında soğuklara birazcık bir ara vereceğiz gibi. Ama şöyle söyleyeyim yalnız, hava sıcaklıkları artacak artık. Bu artsa dahi çok yeterli olmayacak. Yine mevsim normalleri civarında, hatta bazı bölgelerde mevsim normallerinin altında seyretmeye devam edecek arkadaşlar. Özellikle gece sıcaklıkları yine düşük değerlerde seyretmeye devam edecek. Bakın gece sıcaklıkları. Bu arada İstanbul'la ilgili hemen bir örnek, bir parantez açmak istiyorum. İstanbul'da son iki üç gündür gece sıcaklıkları rekor düzeyde düştü arkadaşlar. Ve bin dokuz yüz seksen yedi yılının rekorunu kırdı. Bakın bin dokuz yüz seksen yedi yılının rekorunu kırdı. Yani son otuz beş yıllık dönemde en düşük sıcaklık değerleri kaydedildi. Ekim ayı için diyorum bakın. Son otuz beş yılda en düşük sıcaklık değerleri kaydedildi. Ee, tabii ki bu e, aslında çok önemli bir rakam. Yani ekstrem sıcaklık yönünden çok önemli bir değer arkadaşlar. Ekim ayı için baktığımız zaman. Ee, bu arada tabii şöyle bir şey de var yalnız, bu soğukların güzel bir yönü de var. E, soğuk geçen yıllarda, özellikle soğuk geçen kış mevsimleri denizlerde balık yönünden oldukça bereketlenmesini sağlıyor, bereket getiriyor. Ve bu bağlamda ben bu seneki balıkçılığın da özellikle Karadeniz ve Marmara ele alındığında oldukça bereketli olacağını da e, düşünmeden geçemeyeceğim arkadaşlar.
Evet. Ee, şimdi ben hemen şunu da söyleyeyim. Bu arada bu soğuklar aslında iklim takviminde, dairesel iklim takviminde balık fırtınasının bir eseri. Ama normalde balık fırtınası arkadaşlar her sene yirmi altı yirmi yedi Ekim'de oluyordu. Ama tabii ki doğada bir takım sapmalar olabiliyor. Bazı bu, bazen bu sapmalar artı eksi yönde dört beş gün olabiliyor arkadaşlar. Bu sene nitekim yirmi altı yirmi yedi Ekim'den dört beş gün önce gerçekleşti bu balık fırtınası ve oldukça bir soğuma meydana geldi. Ama bazı yıllarda da bu yirmi altı yirmi yedi Ekim'den dört beş gün sonra da gerçekleşebiliyor. Dolayısıyla bu balık fırtınasından sonra özellikle Karadeniz'de tam anlamıyla bir balık sezonu başlamış oluyor. Sadece Karadeniz değil, aynı zamanda Marmara'da da balık sezonu başlamış oluyor. Umarız bu balık fiyatlarını olumlu yönde etkiler diye düşünüyoruz. Yani balık fiyatlarını düşme yönünde etkiler diye düşünüyoruz arkadaşlar. Ve Kasım ayını hemen şöyle bir bakmakta ben fayda görüyorum. Evet, Kasım ayının ortalarında ben sıcak bekliyorum arkadaşlar. Size bu müjdeyi verebilirim. E, tabii ki bu zaten aslında her sene olan, hatta dairesel iklim takviminde de ismi çok önemli olan pastırma yazı arkadaşlar. E, pastırma yazı olacak ama ben bu seneki pastırma yazının daha öncekiler kadar çok fazla da sıcak geçmeyeceğini düşünüyorum ve uzun sürmeyeceğini düşünüyorum. Normalde dairesel iklim takvimine baktığımız zaman pastırma yazlarının on iki Kasım'la yirmi altı Kasım arasında gerçekleştiğini görüyoruz. Yani iki hafta sürdüğünü görüyoruz ama ben bu sene e, elimdeki veriler onu gösteriyor en azından. Pastırma yazının iki hafta sürmeyeceğini düşünüyorum. En fazla bir hafta veya on günlük bir dönemi kapsayacak gibi duruyor. Peki pastırma yazına kadar, yani on iki Kasım'a kadar Kasım ayında havalar nasıl olacak ilk günlere özellikle baktığımız zaman, özellikle Kasım ayının ilk haftasında ciddi bir soğuk ve dal-, soğuk ve yağışlı hava dalgası bekliyorum. Hem de kuzeyden olmak üzere arkadaşlar. Ve yurdun pek çok bölümünde Marmara bölgesi de dahil olmak üzere İç Anadolu, Karadeniz'in iç kesimleri, İç Ege ve Göller bölgesinde kar yağışları artık ciddi anlamda görülebilir diye düşünüyorum. Ve gece sıcaklıkları da oldukça düşecek. Hatta iç kesimlerde Kasım ayının bu ilk haftasında gelecek soğuk hava ile birlikte pek çok merkezimizde hava sıcaklıkları eksi dört, eksi beş ve daha altına düşebilir diye de düşünüyoruz arkadaşlar. Evet, Kasım ayında aslında ciddi anlamda bir kışa giriş yapacak gibi duruyor. Ama Kasım ayının ilk haftasına kadar, yani bu haftadan itibaren hava sıcaklıkları e, göreceli olarak biraz artacak. Gündüz sıcaklıkları gölgede tabii ki arkadaşlar en yüksek sıcaklıklar on sekiz on dokuz derece iç kesimler için söylüyorum. Hatta yirmi santigrat dereceye kadar çıkacak. Güney kesimlerde yirmi santigrat derecenin üzerinde e, gerçekleşecek gibi de duruyor. Ama gece sıcaklıkları dört ila beş santigrat derece veya altı santigrat derece civarlarında gerçekleşecek gibi duruyor iç kesimler için söylüyorum arkadaşlar. Şu anda birazcık kurak bir döneme giriyoruz, onu da söyleyelim. Önümüzdeki günlerde çok böyle belirgin bir yağış beklemiyorum. Ama Kasım ayının ilk haftasında gelecek olan soğuk ve yağışlı hava ile birlikte kuzey ve iç kesimlerde bir kar yağışı olma olasılığı oldukça yüksek gözüküyor arkadaşlar.
Evet, şimdi Aralık ayı ve daha sonrası için zaman zaman ben tahminler yapıyorum ama e, bu tahminlerimi elimdeki verileri güncelledikçe yine siz değerli takipçilerimin karşısında olmaya da ayrıca özen göstereceğim. Bu arada tabii en çok bana yurt dışından da çok talep geliyor bu konuda. İşte Azerbaycan ve Kuzey e, İran, işte bu bölgeler nasıl olacak e, sorusuna baktığımız zaman ise Azerbaycan'da da bu sene yine aynı şekilde önümüzdeki günlerde bir ısınma gerçekleşecek ama Aralık ve Ocak ayında yine ciddi anlamda orayı da bir soğuk dalgasını vuracağını ben düşünüyorum arkadaşlar. Özellikle Hazar Denizi kaynaklı e, soğuk karakterli yüksek basınçların özellikle bu sene e, kış aylarında Azerbaycan'ı ve daha güneyini yani İran'ı da etkileyeceğini aynı şekilde düşünüyorum. Evet, şimdilik söyleyeceklerim benim bu kadar. Yine haftaya yepyeni konularla karşınızda olmak üzere. Hoşça kalın, esen kalın.